KORONAVİRÜS yüzünden mağaza açamamış ve pazarcılığa başlamıştı. O genç kadın bu kez de bayramlık hediyeleriyle gündemde. Onun tezgahına uğrayan ihtiyaç sahipleri ücretsiz kıyafet alabiliyor.
Bayram öncesi insanlara küçük bir yardımda bulunmak istiyorduk zaten. İhtiyaç sahiplerine ücretsiz kıyafet veriyoruz.
Öyle mi? Çok güzel.
Gençler alsın yani.
Çok küçük bir şey. Alt tarafı bir kıyafet dediğimiz bir şey ama birçok insanın yüzünü gülümsetti.
Mutlu olur, sevinir tabii. Çok güzel yavrum.
Kurban Bayramı'nda da öyle diğer bayramlar gibi kapı kapı gezemeyeceğiz koronavirüs yüzünden. Ama bayramlık da adettendir. Bayramda temiz pak yeni kıyafetler giymek gerekir imkan el verdiğince.
Bayrama 2 gün kaldı. Gerçekten ihtiyacı olan herkesi bekliyoruz.
Bakın bu tezgahta imkanı olmayana da imkan var. İhtiyaç sahiplerine ücretsiz elbise verilir yazıyor.
Süper hareket.
Koronavirüs bizi fiziksel olarak uzaklaştırdı ama bizim gönüllerimiz her zaman bir. Bir yardımsever vatandaşımız da başladı. Ürün hediye aldı ve bu ürünleri biz de ücretsiz tezgahımızda dağıtmaya başladık.
Zeynep Tilki'yi şöyle tanımıştık. Koronavirüs salgını yüzünden kendisine bir butik, bir mağaza açamamıştı. Pazarcı olmuştu. Bakın şimdi de işte bu yardım hareketine vesile oluyor.
Mağaza açamadığım ne kadar olumsuz bir şey şu anda faydalı bir şeye dönüştü. Birkaç gündür bunu yapıyoruz zaten. Bizim belli kotalarımız var. Birçok insan küçük küçük destek olarak tanımadıkları, hiç görmedikleri kadınlara hediye ettiler. Birçok insanın duasını almış olduk. Önümüzdeki 2 gün farklı pazarlarda olacağım.
Aslında bilseydim ben de evde bir şeyler var verirdim yani.
Amaç bu yardımlaşmanın, kadın dayanışmasının çığ gibi büyümesi. Bayramdan sonra da devam ettirmek istiyorlar. O yüzden Zeynep Hanım buradan tüm yardımseverlere sesleniyor.
İsterim ki hepimiz, yani az çok demeden destek olalım. Biz bunu sonsuza kadar devam ettirmek isteriz.
Herkese örnek olsun.
Her zaman yan yana can canayız.